Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü e, konumuz Bediüzzaman Said Nursi'nin e, diktatör bir lidere bakışını e, okuyacağız. Kendi yazdığı eserden okuyacağız. Büyük adam istibdat ile kuvvete veya hileye veya kendisinde olmayan tasannuan kuvve-i maneviyeye istinaden halkı istibat ederek havf ve cebrin tazyikiyle tutup insanı hayvanlığa indirmiş, daima o milletin şevkini kırar. Daima o milletin şevkini kırar, neşesini kaçırır. Buranın üzerinde duralım. E, lider yani e, diktatörlük yapan siyasi liderin özelliklerini okumaya başladık. Diktatörlük yapan siyasi liderin özelliği nedir? E, baskı rejimiyle kuvvete veya hileye e, dayanarak ve kendisinde olmayan yapmacık bir e, güce dayanarak halkı kendisine itaat ettirir ve halkı kendisine kul haline getirir ve halkı kendisine boyun eğdirir ve havf ve cebrin tazikiyle tutup insanı hayvanlığa indirir. Şimdi bu e, e, diktatör liderler ne yapar? E, kuvvete dayanır. Nasıl kuvvete dayanır? Rakiplerini e, yargı kuvvetini kullanarak, devlet kuvvetini kullanarak hapse attırır en basitinden. E, ne yapar? Onu görevden alır. Ne yapar? E, onu e, görevden alır, onun yerine e, kayyum tayin eder. Evet, işte bunları yapar e, diktatör kişiler. Başka ne yapar? Hileye başvurur. Hileye nasıl başvurur? Rakiplerinde olmayan e, suçları ona atfeder. Hileli bir şekilde ona atfeder ve e, e, rakiplerinin büyük bir görevde olması halin e, nedeniyle kaçma şüphesi imkansız olan e, rakiplerini e, tutuklu yargılatır. Evet. Şimdi e, ayrıca ne yapar? Hileler yapar. Nasıl? Seçimlerde tutar e, e, çeşitli e, e, hileli fotomontaj, video ve görüntülerle e, insanları aldatır. Başka ne yapar? E, seçimleri iptal eder. Kendi kaybettiği seçimi bir şekilde bir bahane bulur, iptal ettirir. Başka ne yapar? Seçimlere hile karıştırır. Evet. Mesela elektrikleri kestirir. O sırada e, sayımlar esnasında elektrikleri kestirir veyahut da ajansların yayınlarını durdurur ve çeşitli hilelerle seçimleri alır. Bu bütün dünyada böyle yapılan hilelerdir. Evet.
İşte bu tür hilelerle kendisinde olmayan tasannuan kuvve-i maneviyeye istinaden yapmacık olarak kendisinde farazi bir kuvvet, e, büyük bir kuvvet e, intiba verir halkın üzerinde. Bu adam ne kadar güçlüdür, ne kadar kuvvetlidir, güçlü lider, dünya lideri şeklinde bir hava meydana getirir. Halbuki bu yapmacık bir kuvvettir. Aslında kendisinde bu kuvvet yoktur. Ama böyle bir kuvvet meydana getirerek işte bu kuvvete dayanarak halkı kendisine, halkı istibat ettirir. Yani kendisine kul haline getirir. Körü körüne itaat eden bir halk durumuna getirir halkı. Ayrıca havf ve cebrin tazikiyle, ayrıca halkı korkutarak ve zor kullanarak e, halkı e, hayvanlık derecesine indirir. İnsanı hayvanlığa indirir. Bu insanı hayvanlığa indirmesi çok ilginç bir ifade. Diktatörlerin insanları, halkı hayvanlık derecesine indirmesi tabirini kullanıyor Said Nursi. Neden bu tabiri kullanıyor? Şimdi bir çoban e, sabahleyin e, yüz tane hayvanı önüne katıp e, otlatmaya götürürken hayvanlara tercihini sormaz. Çünkü hayvanların tercih hakkı yoktur. Hayvanlara akıl danışmaz çünkü hayvanların aklı da yoktur. Hayvanları e, kendi istediği istikamette yönlendirir e, ve istediği yere götürür. Orada e, otlaklarda e, kendisi e, kendisinin e, tercihiyle orada otlatır. Akşam olunca da hayvanları önüne katar getirir. Şimdi e, diktatör insanlar ne yaparlar? E, tek iradeyle, kendi iradeleriyle kanun çıkarırlar. Halka bir şey sormazlar. Bir gece bakarsınız kanun çıkmış. Veyahut da e, parlamentoya e, kanunu gönderir, bu böyle çıkacaktır der. Parlamentoda e, kendi partisinden olan insanlar hiç itiraz edemezler. Aynen onu onaylamak durumundadırlar. Yani dolayısıyla e, sivil toplum kuruluşlarına da danışılmaz. Üniversite, e, üniversitedeki bu işle ehliyetli olan ilim adamlarına da tartışılma, e, danışılmaz. E, basında da tartışılamaz. E, çünkü e, kanun çıkmıştır. Bir gece aniden kanun çıkmıştır. E, halka da e, danışılmaz. Dolayısıyla e, insanların aklı, halkın aklı ve iradesi e, yok farz edilir.
Aklı ve iradesi ve tercih hakkı ve istekleri yok farz edilen insanlar diktatörler tarafından hayvanlık derecesine adeta indirilmiştir. Said Nursi böyle söylüyor. Halkı istibad ederek havf ve cebrin tazikiyle tutup insanı hayvanlığa indirmiş. Daima o milletin şevkini kırar. O milletin neşelerini kaçırır. O diktatör kişi milletin şevkini kırar, moralini bozar ve halkın neşelerini kaçırır. Eğer bir namus olursa yalnız o şahsı müstebitte görünür. Denir ki falan adam şöyle yaptı. Şimdi onun e, avanesi, onun yandaşları, o diktatörün yandaşları ne yapar? Ülkede bir başarı olursa bizim dünya liderimiz, bizim eşsiz önderimiz bu başarıyı sağladı. Veyahut da yine bir başarı olursa derler ki onun yandaşları veya bakanları, liderimiz sayesinde biz bunu yaptık derler. Yani dolayısıyla başarılar o müstebit şahısta, o diktatör şahısta gösterilir. Ve o diktatör şahıs da buna hiç itiraz etmez ve memnun olur. Ve böyle davrananları zaten göreve getirir. Eğer bir seyyiye olursa kabahat biçare etbaa taksim olunur. Eğer bir e, yanlışlık varsa, bir hata varsa yönetimde o diğer aşağıdaki idarecilere verilir veyahut da halka atfedilir. Evet. Eğer bir seyyiye olursa kabahat biçare etbaa taksim olunur. İşte şu mahiyetteki büyük hakikaten büyük değildir, küçüktür. Milletini küçüklettiriyor. İşte bu özellikleri taşıyan bir lider, ülke yönetimindeki bir lider aslında gerçekte büyük değildir. Hakikaten büyük değildir, küçüktür. Ve milletini küçüklettiriyor. Milletinin seviyesini aşağıya düşürüyor. Nasıl mı? Zira milleti her sahi suhre gibi işliyor, hatır için gibi yapıyor, iyilik etse de riya karıştırıyor. Müdahene ve yalana alışıyor, daima aşağıya iniyor. İşte milletin mizacını da bozmaya başlıyor. Milleti, milletin çalışma ve emeği, emeğini, e, millet çalışma ve gayretini isteksiz yapıyor, zoraki yapıyor, zoraki çalışıyor millet. Hatır için gibi çalışıyor ve iyilik etse de riya karıştırıyor.
Müdahane ve yalana alışıyor, daima aşağıya iniyor. Ve o e, diktatör şahıs böyle bir yapı sergilediği için ondan aşağıya olan bütün idareciler de aynı yapıya sahip oluyor, diktatöryel bir yapıya sahip oluyor ve halk gerek alt idarecilere gerekse de diktatör lidere e, da, yalan söylemeye başlıyor ve dal kavukluk yapmaya başlıyor ve riya yapmaya başlıyor, iki yüzlü davranmaya başlıyor ve böylece halkın da seviyesi daima aşağıya doğru iniyor. Demek ki diktatöryel olan, diktatörlük yapan liderler e, halkı da aşağıya doğru indirmeye başlıyor ve halkı da küçüklettiriyor. Ağaları ve büyükleri omuzlarına biner, ta yalnız görünsün. Ta yalnız görünsün. Onların etlerinden yer, ta büyüsün. Yani şimdi bu lider, yani bu e, diktatör olan liderler e, halkın omuzlarına basıyor ve kendisi halkın omuzlarına basarak kendisi onların e, seviyesinden yukarıya kendini çıkarttırıyor ve sadece kendisi görünüyor, kendisini gösteriyor. Ve onların etlerinden yer ta büyüsün ve onların haklarını yiyor, malı, mülkü artıyor, servetleri artıyor ve böylece kendisi büyüyor. O milletin gonca misal istidadı üzerine o reis perde olup ziyayı göstermiyor. Evet, milletin e, tomurcuğa benzeyen e, kabiliyetlerinin gelişmesine engel oluyor diktatörler. Bunu nasıl yapıyorlar? Bilimle ve demokrasiyle halkın arasına girerek demokrasinin ışığı ve bilimin ışığının halka yansımasına engel olmak suretiyle milletin kabiliyetlerinin gelişmesine engel oluyorlar. İfadeyi bir daha okuyayım. O milletin gonca misal istidadatı üzerine o reis perde olup ziyayı göstermiyor. Belki yalnız o neşvünema bulur, inkişaf eder, açılır. Sadece kendisi yeşerir, kendisi gelişir ve büyür ve sülalesi gelişir ve büyür, mal mülk sahibi olur ve inkişaf eder ve açılır. Halkın tomurcuğa benzeyen kabiliyetleri inkişaf etmez, açılım yapmaz.
Şimdi bu tür liderlerin özellikleri, bu diktatör e, liderlerin bazı e, özellikleri daha var. Onu da Bediüzzaman Said Nursi ile Münazarat isimli eserinde anlatıyor. Zira sabıkta padişah kendi yerinde mahpus gibi oturuyordu. Biçare milletin halini anlamıyordu. İşte e, Abdülhamit e, istibdat döneminde, diktatörlük döneminde sarayında, Yıldız Sarayı'nda mahpus gibi oturuyordu. Biçare milletin halini anlamıyordu. İşte bu tür liderler, e, diktatörler e, işte bu yapıya sahip oluyorlar. Halkın arasına pek giremiyorlar, korkuyorlar. Mahpus gibi sarayın içerisinde oturuyorlar ve biçare milletin halini anlamıyorlar. İşte diktatör kişilerin özelliklerinden. Yahut zaafı kalp ve kuvveti vehim ile anlamak istemiyordu. Veyahut da e, psikolojik yönden e, zayıflamaya başlıyor bu kişiler. Psikolojisi de zayıflamaya başlıyor ve e, çeşitli korkuları ve vehimleri başlıyor. Ve bu korku ve vehimlerden dolayı da yine e, halkın halini anlamak istemiyorlar ve halkla yeteri kadar diyaloğa girmek istemiyorlar. Yahut mütehevvisane ve mütekeyyifane ve mütekalkıl olan tabiatı anlattırmaya müsait değildi. İşte bu diktatör kişilerin e, dengesiz olan bir psikolojik yapıları var. Mizaçları çok dengesiz hale geliyor. Mütekalkıl oluyor ve kendi isteğine göre hareket ediyor. Ee, işte e, kamuoyunun isteklerini dikkate almıyor. Kendi isteğine göre hareket ediyor ve halka danışmadan işler yapıyor. Ee, işte e, ayrıca mütekalkıl olan tabiatı var. Yani dengesiz olan tabiatı ve mizacı var. E, bu mizaçla bugün e, siyah dediğine yarın beyaz diyor. Böyle dengesiz bir tabiat var. İşte bu tabiata sahip olan bu kişiler, bu diktatöryel yapıya sahip olan kişiler ülkenin problemlerini e, dinlemeye müsait olmaktan çıkıyorlar. İşte hükümetteki istibdada, her şeydeki istibdadı kıyas ediniz demiş. Böyle devam ediyor. E, bugünkü okuma programımız burada sona erdi. Başka bir okuma programında buluşmak üzere. El Fatiha.